Aynı yolda mıyız bilinmez. Geçen bunca zamanın ardına sığınan görüntünle, tüm bakışlarından saklanan, sadece hissettiğim yerdesin. Biliyorum yine sesin o buğulu ses. Ve benim düşlediğim tüm görüntülerin dışında farkındasızlıkla dolaştığım o kumsalın az ilerisinde, denizin son dalgasında, adımladığım sahilin belki de çok yakınında, körfezin beri tarafında, adımladığım sahildeki martıların kanat çırpınışlarının farkında bile değilsindir. Bense acılanmaların sonuna doğru nefes almalarımın aksayan kısımlarında bile belki de beni hiç düşlemedin. Düşlesem bile sana olan kırgınlığım artık telafi edilmeyecek boyuttayken seni sevmenin gereksizliğinde kayboluyor suhuletim. Boşa çiğnediğimiz zamanın rüzgarlı yolunda dik yürümeye çalışıyorduk. Ve zorladıkça hayatın bu kısmındaki çıkışlarım bedenime çok eziciydi. Ve yorgunluk bedensel can tüketici saftaydı. Ve ben kendime acılandıkça daha da yoruluyordum bu yol alışta. Adeta kendimi doluşturuyordum. Bu sahipsizlikle yorulmuş, yorulmuş bedenin halsizliğiyle yaşama pişmanlaşmış olarak var olmaya çalışıyordum. Nefes almalarda. Büyük hedef düşünceleriyle uğraş verirken yaşamın bu döneminde anlamsız veya gereksiz düşüncelerin manasını aslında yaşamımın en önemli yıllarının içine sevdiğim dediğimi alarak geleceğe dar zamanlar yaratıyordum. Çoğu zamanımın hırs ve küskünlüklerle mücadelede geçmiş olması, yaşamımın en verimli zamanını onun kaprislerini ve kurgularını geçiştiriyordum. Yaşam onu sebep gösterdiğim birçok olgu ile beni hırpalarken yaşamın ağır darbelerinden kendimi koruyamıyordum. Ve anladım ki yaşamın içine sevgi adına giren çok olay yaşamımı aksatmaya sebep oldu. Çünkü karşılıklı çıkarlar uğruna arda kalan ve sevmek olgusu çaresizliğimi yaşatıyordu, yaşıyordu.
Aslında sevmek ve ait olmak tüm yaşam olgularının üstünde, yaşamın içinde onurla kalmaya layıktı. Sevgili olmakta yaşam şartlarının arasında kalmak onurlu olmayı gerektirirdi. Ana değerlerimiz üst üste önem sırasında önceliğe layıktı ve sevginin veya birlikteliğin devamı bu düşüncelere layık olmayı gerektiriyordu. Aslında sevgi yalvaranlara karşı çaresiz değildi ve kendi onurunu savunmak için mermerleşmeyi göze almakla var oluyordu. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Can Bestekar, Aziz Şan, Aziz Şan. Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde.